Selam arkadaşlar. Storm Burst Totem Hierophant serimizde ilk bölümde hikayeyi bitirmiştik ve maplere başlayacaktık. Bu bölümde de ben maplerde ilerledim. Şimdi size neler yaptım, nerelere geldim, karakterde neleri keşfettim, bunları anlatacağım. Maplere başladık. Başta beyaz mapleri yapıyoruz. Bu mapleri yaparken ben daha çok mapleri hemen temizleyip boss'u kesip Atlas puanını alma üzerine ilerledim. Ve bu puanlarla birlikte Atlas ağacına direkt kiraç puanlarına verdik. Burada kiraç çok önemli. Maplerimizin çoğunu onunla satın alıyoruz ve maplerimizin çoğunu onunla tamamlıyoruz. Hikaye kısmına tabii çok breach yapmamıştım ben. Biraz daha hızlı gitmek için, hikayeyi bitirmek için. Ama maplerde baya baya breach yapmaya başladım ve burada breach'te biraz ilerlettim. Özellikle altı link almak için burada craftları denedim. Ve burada hatta ilk yaptığımda bile direkt altı link aldım. altı link full energy shield bir body armor'u geldi. Ama ben armor energy shield bir body armor istiyordum. Çünkü çok renkleri ayıracak kadar kromatiğim yok. Bize de armor energy shield base'li base'ler güzel oluyor. Burada birkaç tane daha altı link denedim ve armor energy shield base'lerden iki tane daha altı link aldım. Onlardan da böyle modu güzel olanları yaptım. Bu ağaçtan da altı link alması çok kolay. Burada soketleri ve linkleri yüz elli kere roller. Onu alıyorsunuz. Body armor'unu alıyorsunuz. Bundan sonra çok bir şey yapmanıza gerek kalmıyor. Bundan sonra zaten çok daha rahat bir ilerlememiz oldu. Yani build zaten hikaye kısmında çok güzel performans sergilemişti. Map'ler de bu altı linkle birlikte çok rahat ilerleyebildik. Burada beyaz mapleri tamamladık. Sarı maplere geçtiğimizde burada Maven çıkmaya başladı. Maven'ın davetlerini falan çok rahat bir şekilde yaptık. Burada üçlü davetini, dörtlü davetini onları ayarladık. Ondan sonra Eater of Worlds ve Sin Exarch gelmeye başladı. Onları ilerlettim. İlk başta zaten kırmızı tier mapleri ilk geldiğinizde burada küçük bosslarla savaşıyorsunuz. Eater of Worlds ve Sin Exarch'ın burada Black Star ve Infinite Hunger'la onları çok rahat bir şekilde kestik. Hiçbir sıkıntı olmadan ikisini de öldürdük. Burada işte itemlerimi biraz upgrade yapmaya çalıştım. Wand'ımı falan güzelleştirmeye çalıştım. Silahımda falan özellikle bu build'de cast speed, lightning level, fiziksel level veya böyle spell damage, onlar damage'i çok fazla arttırıyor. Alabildiğim yerde bunları almaya çalıştım. Ee, ve kırmızı maplere geldiğimizde artık defanslı biraz eksikliğini hissetmeye başladım. Ben daha tam mana setup'ına geçmedim. Burada Mind Over Matter'la birlikte Arcane Cloak'da yapıp defansımızı bayağı bir manaya tanklattırmaya çalışıyoruz. Ben daha o setup'a geçmedim. İki Voidstone aldıktan sonra biraz ona geçmek istiyordum. Ama kırmızı maplerde bunu hissetmeye başladım yani. Şu an ne armorum var, ne evasion'ım var, ne de manadan bir defansım var. Direkt damage yediğimde sadece dört bin altı yüz canım var. Oradan da defans eksikliği biraz hissetmeye başladım. Bunu işte Mind Over Matter aldığımızda, biraz daha damage'i manaya yediğimizde, Arcane Cloak kullanmaya başladığımızda orada biraz kapatacağız. Burada bu arada tier on dört, tier on beş, tier on altılara geldiğinizde bu mapleri olması biraz zor oluyor. Yani o mapler biraz az düşüyor. Burada yeni memory mapleri bunu çok rahatlaştırıyor. Memory map'i ilk tier on dört map'e girdiğinizde geliyor karşınıza. Memory maplerinde size beleş map veriyor. Tier on dört, tier on beş, tier on altı beleş map veriyor. Ve bu mapleri yaptığınızda yandan mapleri düşürebiliyorsunuz. Bu şekilde zaten sadece bu bir tane memory yaptığınızda ilk başta bu Sirius'un memory'si oluyor. Boss'uyla birlikte Sirius'u kestiğinizde çok rahat tier on dört, tier on beş, tier on altı map düşürebiliyorsunuz ki zaten sadece orada düşen maplerle ben Eater of Worlds Sin Exarch görevini ilerlettim. İkisini de boss girişlerini aldım. Önce burada Eater of Worlds'u kestim. Ben burada fark etmemişim. Benim Lightning Resist'e full değil. Yani ben Resist'e full diye düşünüyordum ama Fire ve Cold Resist'im inanılmaz fazlayken Lightning Resist'e full değilmiş. Onda biraz birkaç kere öldüm bunda. Kestik sıkıntı olmadan, damage'imiz yeterli oldu. Sonrasında Exarch'dan burada top phase'ini yaparken bir kere öldüm. Onun dışında diğerlerini yaparaktan kestim. İki tane Voidstone'umu aldım. E şimdi burada ben size hafif bir karakterimi göstereyim. Burada build'imiz şu an seksen sekiz seviye ve iki Voidstone'u taze bir şekilde aldık. Map'leri yapmaya başlayacağız. Burada karakterimde şöyle bir altı link var. Armor Energy Shield üzerinde kullanmaya çalışacağım. Çünkü dört mavi iki kırmızı lazım bize.
Onun renkleri uygun olur diye burada Armor Energy Shield'ı aldım. Birazcık resist veriyor. Güzel Armor Energy Shield'ı var. Ama bunun sayıları çok daha yüksek versiyonunu yapmaya çalışıyorum ağaçtan. Burada çok güzel bir yüzüğüm var bu arada. Bu Chaos Resist yüzüğü baya güzel buldum bunu. İki tane güzel resist'i var. Dexterity'si de var. Dexterity ihtiyacımızı falan da karşılıyor. Bu Wand'ı benim arkadaşım buldu bu arada. Bu Wand'ı ben bulmadım. Artı bir Lightning'le buldu. Gerisini ben craftladım. Yeni Augmentation'lardan bu yüksek tier getiren Foulborn Augmentation'ları attım. Cast Speed geldi. Foulborn Regal'ı da attım. Projectile Speed geldi. Üstüne Spell Damage craftladım, kullanıyorum. Benim önceki Wand'ımda neredeyse aynı damage'ı veriyor. Ama bunu ileride daha craftlarım diye şimdilik bunu kullanıyorum. Burada kalkanımızda crit chance var ama ben daha bu tam crit'e çevirmedim. Yani şu an hala Elemental Overlord'la oynuyorum. Burada silahıma da crit chance getirebilirsem full crit'e çevireceğim bu build'i. İki tane crit support gem ile birlikte bu build'i crit üzerine yönlendireceğim. Onun dışında diğer itemlere çok özel bir şey yok. Yani hepsi daha çok can ve res üzerine. Burada Fist to Lightning support'u hala kullanıyorum ben ama bunu kullanmayı bırakacağım. Burada Lightning Mastery'sinde fizikseli yüzde kırk Lightning'e çevirebiliyoruz. Geriye kalan yüzde on içinde burada eldivene yapıp o şekilde yüzde yüz Lightning'e çevireceğiz ve bir support gemini de oradan başa çıkartıp işte burada crit support gemlerini falan koyup o şekilde build'ini yapacağım. Şu an iki Voidstone'a geçmek için build'e çok uğraşmadım. Build'de çok uğraşmayı istemedi yani altın iki yaptığım için çok rahat bir şekilde ilerleyebildim. Map'leri rahat bir şekilde yaptım. İki Voidstone'u da aldım. Skill ağacım da şimdilik bu şekilde. Burada son kalan labirenti de yaptım. Burada Arcane Surge alıyoruz. Spell'ler vurduğunda Arcane Surge'da cast speed veriyor. Mana regen veriyor. Bundan sonraki amacımız tabi mana puanlarının hepsini alıp bu build'i Mind Over Matter'la birlikte mana üzerine geçirmek. Bu yediğimiz damage'in yüzde kırkı da manaya gidiyor. Arcane Cloak diyebileceğim de var. Mananıza göre size kalkan veriyor. Onunla birlikte defansımızı arttırmak. Bundan sonraki amacım da onun üzerine olacak. İtemlerde biraz daha manaya da önem verip onun üzerine bu build'imi geliştirmek olacak. Burada bu build için çok güzel iki tane craft buldum ben bu arada. Bir, bir tanesi bu. Siz bir ailment yediğinizde o ailment'ı kaldırıyor ve ailment'ın damage'ine göre size fiziksel damage ekstra veriyor. Bizim skillimiz fizikseldi başta. Biz bunu Lightning'e çeviriyoruz. Böyle skill'lerde fiziksel damage extra fire, extra cold, extra lightning gibi modlar sizin damage'inizi arttırır. Yani size ekstra flat damage sağlar. Biz mesela bir Ignite yediğimizde Ignite'i siliyor. Fiziksel damage extra fire veriyor veya şok yediğimizde şoku kaldırıyor. Fiziksel damage extra lightning veriyor. Hem bu ailment'lara karşı güzel bir koruma oluyor bize hem de ekstra damage sağlıyor. Bu büyük ihtimal bu build'in başında sonuna kadar bunu kullanacağım. Bu baya güzel duruyor. Sonra bunu kullanıyoruz. Bu da aynı şekilde bu size yeni bir skill veriyor. Bu skill'i kullandığınızda yerde lightning alanları oluşuyor. O lightning alanının üstünde beklerseniz size bir buff veriyor. Bu buff lightning damage veriyor size. Hem damage'inizi arttırıyor hem de damage'inizin lucky olmasını sağlıyor. Bu lucky de damage'i iki kere hesaplıyor. Hangisini yüksek vurursanız onu vurmanızı sağlıyor. Yani burada damage'imizi arttırıyor ki lightning damage'de genelde bu önemlidir. Bu şekilde iki tane craft'ta kullanıyorum. Şu anki atlas ağacım da bu şekilde klasik starter atlası. Burada kireç puanlarına verdik. Map'lere bir tier yüksek düşer puanlarına verdik. Şimdi de yandan Connected Map puanlarını veriyorum. Burada bir üç puan Essence puanını verdim. Essence çok ihtiyacım olacak. Özellikle Cast Speed'i full Essence'e, yani çok fazla Cast Speed Essence'e ihtiyacım olacak. Her map'te Essence çıksın diye bu puanlara verdim. Atlasımızda şimdilik bu şekilde iki Voidstone aldık. Bundan sonraki amacım da Maven'a giderekten boss rush yaparaktan son iki Voidstone'a gitmek olacak. Burada Elder ve Shaper map'lerini farmlayaraktan ve yanında Essence de farmlamak istiyorum. Yani Cast Speed bayağı önemli ve bu Cast Speed'i getirmenin en kolay yolu Essence'ini kullanmak gibi. O yüzden yanında da Essence farmlamaya çalışacağım ve bundan sonra yapmadığım map'leri tamamlayaraktan Atlas puanlarını almaya çalışıp son iki Voidstone'a gideceğim. Burada daha bölümleri çok büyük bir craft yapmadım. Yani neredeyse hepsi yerde bulduğum item. Bunu ağaçtan aldım. Bunu da arkadaşım verdi. Üstüne sadece Augmentation ve Regal bastım.
Daha öyle çok büyük craft yapmadım. Büyük craftlar yaptığımda da onlara da videoda göstermeye çalışacağım. Ve bu videoda anlatacaklarım bugünlük bu kadar. Dediğim gibi bu seride şunları göster, bunları yap tarzında istekleriniz varsa onları yorumlara yazabilirsiniz. Veya bu build hakkında tavsiyeleriniz varsa onları da yazabilirsiniz. Dediğim gibi ben bu build'i ilk defa oynuyorum. Skill'in ne yaptığını hala tam çözemedim. Yani skill'de tek bildiğim şey duration çok önemli. Diğer olaylarını tam bilmiyorum. Burada bu build'i oynadıysanız tavsiyeleriniz varsa onları da verebilirsiniz. Ve bu videoda benim anlatacaklarım bu şekilde. Diğer videolarda görüşürüz.